Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede bu çocuklar?
Zeliha abla yapma böyle lütfen. Lütfen.
Derya.
Ne?
Duydun mu kız?
Neyi?
Yiğit Sadullah'a vurdu.
Ne?
Vallahi.
Niye vurmuş?
Dükkan soygununu o yaptırdı diyorlar. Sonra da adamı tehdit etmiş.
Pis herif ya. Adamın suratında meymenet yok ki. Bir de Yiğit'in başını belaya soktu.
Adamlar mafya kızım. Bilmeyen mi var? Bunlar da yazık. Gelir gelmez düştüler işte kucağına.
Pislik. Kübra. Babam vurulmuş. İyi mi peki?
İyi iyi. Karakoldaymış şimdi, ben de ona gidiyordum.
Baban geliyor.
Kübra.
Baba, kolun nasıl oldu?
Ne işin var senin bu saatte sokakta? Bu serserilerin içinde?
Ee, baba karakoldaymışsın, sana bakmaya geliyordum.
Sana mı kaldı ha? Bana bakmak kız aklınla. Gece gece. Yürü çabuk eve.
Yazık ulan bu kıza.
Biz serseriysek sen de hırsızsın lan. Adi herif.
Bunu hatırladın mı?
Hayır.
Nereden geldi bu? Sahte de değil.
Hiç.
Bu kadar pahalı şeyi kim aldı sana? Nihat Bey mi?
Hayır.
İlk defa görüyorum bunu.
Öyle mi?
Bana bak. Bu havalar bana sökmez, tamam mı? Bak senin ümüğünü sıkarım. Ardından kimse aramaz. O kadar.
Lan sıkar o biraz. Nihat Bey'e dünya kadar borcum var senetler onda. Beni öldürürsen Nihat seni yanıma gömer. Nihat benim patronum, senin de patronun. İkimiz de aynı adama çalışıyorsak meslektaş sayılırız.
Tanığı getirin.
Sen kimsin lan benimle dalga geçiyorsun, ha? Bak seni öldürürüm. Parasını da öderim. Söyle. Kim verdi lan onu?
Tamam, tamam. Sen sakin, Nihat almadı onu bana.
Teşekkür ederim. Ayvalık'tan yeni gelmiş. Burada kuyumcu açacaklarmış da yani. Bir sürü palavra.
Adı ne bu itin?
Yiğit.
Yiğit.
Bunu sana Yiğit Kılıç mı verdi?
O kim çıkaramadım. <laughs> Bu mu? Size daha önce de söyledim. Müşterilerimi hatırlamam. Çok popülerim de ayıptır söylemesi. Bizim pavyona geldi mi daha önce?
Anlaşıldı. Çıkarın dışarı.
Nedir? Durumlar karıştı. Bir de hırsızlık çıktı.
Ne?
Bir evi soymuşlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.